Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Doğayla buluşmanın keyfini doyasıya çıkarmak isteyenler için müjde. A yüz bir, yirmi Haziran Perşembe günü, Volta Revolt R A beş, yüz seksen cc Off-Road benzinli A T V'yi seksen dört bin dokuz yüz doksan T L cazip fiyatıyla satışa sunuyor. Bu heyecan verici kampanya, sınırlı sayıda ürünle gerçekleştirilecek. Volta Revolt R A beş, yüz seksen cc, tek silindirli, dört zamanlı bir motora sahip. Bu güçlü motor, zorlu arazilerde bile üstün performans sunarak, adrenalini zirveye taşıyor. Otomatik vitesli şanzımanı ile kullanımı kolay olan Revolt R A beş, her seviyeden sürücüye hitap ediyor. Disk fren sistemi, emniyetli sürüş için ideal frenleme gücü sağlarken, ön ve arka süspansiyon sistemi ise engelleri kolayca aşmanıza yardımcı oluyor. yüz elli kilogram taşıma kapasitesi ile yük taşıma konusunda da fonksiyonel olan Revolt R A beş, sportif ve sağlam tasarımıyla da göz kamaştırıyor. A yüz birin yirmi Haziran Perşembe günü satışa sunacağı Volta Revolt R A beş, yüz seksen cc Off-Road benzinli A T V, doğa tutkunları ve macera severler için kaçırılmaz bir fırsat. Sınırlı sayıda olan bu ürüne sahip olmak için acele etmeniz gerekiyor. Unutmayın, bu ürün sadece A yüz bir mağazalarında satışa sunulacaktır. Volta Revolt R A beş, yüz seksen cc hakkında daha fazla bilgi edinmek için, A yüz birin web sitesini ziyaret edebilirsiniz.